20-40 Ben inanmam diyor cehennemi boyluyor. Elp kalpten iman. Ben inanmam diyor cehennemi boyluyor. Ben inanmam diyor cehennemi boyluyor. Her nefes ondandır. Nefes verirse hayat var. Nefes vermezse vefat var. Onun için yaratan, yaşatan, nimetleriyle rızıklandıran, bize iman şerefi bahşeden Hazreti Allah'a sonsuz şükürler olsun. Ey iman etmeyen nankör kafirler! Ben inanmam diyorsunuz, onun verdiği nefesi teneffüs ediyorsunuz. Sizi insan yaratmış şükür etmiyor, şeytana arkadaş oluyorsunuz. İnanmamakla dünya hayatına kanıyor, ahiret hayatını kaybediyorsunuz. Kendi ellerinizle, kendi aklınızla kendinizi ateşe atıyorsunuz. Halbuki inansan, ben kendi kendime olmadım desen, iman etsen ne kaybedersin? Aynaya bak, Hazreti Allah seni ne mükemmel yaratmış, kafa gözüyle ve kalp gözüyle gör. Ellerine bak, derinin altındaki kan damarlarını incele, kemiklere ne mükemmel sarılmışlar. Gözlerinle gözlerine bak, nasıl da sağa sola oynatıyor, her tarafı görüyorsun. Bütün vücudunu incele, her organ, her uzvun yerli yerine ne mükemmel takılmış değil mi? Bu mükemmel sanat eserini şuursuz doğa yapabilir mi? Senin aklına göre kendi kendine olabilir mi? Fakat senin gibi inanmayan, bu mükemmelin üzerinde yaratılan eserleri göremeyenler kördürler, gözleri bakar, fakat kör bakar, çünkü tabiat karalığı şeytanın perdesi onları kör etmiştir. Hem kafa gözleriniz, hem kalp gözleriniz kördür, kalpleriniz ise mühürlüdür. Sizin gibi imansızlara Hazreti Allah, C.C., şöyle buyuruyor, sizin gibi sağırlara duyuruyor. Ayet-i kerime, o inanmayanların, kafa gözleri kör olmakla kalmaz, sinelerdeki kalpler de körleşir. Hac 46, o iman etmeyenler hidayet yerine delaleti, mağfiret yerine azabı satın almışlardır. Bakara 175, ey Peygamber Rabbinden sana indirileni tebliğ et. Eğer bunu yapmazsan onun peygamberliğini yapmamış olursun. Maide 67, Pz. Allah, C.C., Peygamberimiz Muhammed Mustafa, S.A.V., Efendimiz'i göndererek evvelki dinlerin hükmünü kaldırmış yeni dinini ilan etmiştir. İnanan inanır, inanmayan cehennemi boylar. Ne mutlu inanan insanlara. Allahümme salli ala seyyidine Muhammedin ve ala Ali Muhammed. Kalpten İman Yusuf Kutan. Top. 20.